Evet, herkese sabahın üçünden merhaba. Görmüş olduğunuz gibi tam arkamda yavaş zirveye doğru çıkacağız. Senin arka... Ah! Bu arada görmüş olduğunuz burada aynalı bir arkadaş var. Yani şu ada Yunanistan'ın en uzak, Türkiye'de en yakın olan Meis Adası. Ve Boğaz sahilindeyiz. Burası Çiftlik'le Kaputaş plajına geldik görmüş. Patara kum tepelerinin tam olarak tepesine geldik. Evet, herkese sabahın üçünden merhaba. Biz bugün İzmir'den yola çıkıyoruz ve rotamız Kekova, Kale Üç Ağız, Kaş, Kalkan. Evet, sabahın üçünde yola çıkıyoruz. Kano Melez Gezi kanalı sizler için çok güzel bir Kaş rotası çıkaracak. YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, İzmir'den Kaş'a olan 7 saatlik yolculuğumuz şu anda bitmiş bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi tam arkamda Kekova, Kale 3 Ağız Sinema Kalesi bulunuyor. Birazdan burada küçük bir kahvaltı yapacağız ve sonra buraya küçük bir yürüyüş yapacağız ve aşağısına ineceğiz. Bu yürüyüş yolunu ve tepeden ve aşağıdan size görüntüler alacağım. Şimdilik biz yemek yiyelim. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz. Evet. Tam şurada arabamız var. Ve oradan buraya yaklaşık bir 200-250 metre kaleye doğru tırmanış gerçekleştirdik. Şu anda lahitlerin arasındayız. Manzara harika. Ve kaleye doğru devam ediyoruz. Evet, şimdi şuradan müze kartla girişlerimizi sağladık. Şu anda pandemi dönemi olduğu için maskesiz içeri almıyorlar. Çok doğru bir karar. Şimdi yavaş yavaş kalenin içine giriyoruz. Ama sanırım kaleye bu taraftan gireceğiz. Burası cami bölümü. Evet, şuradan çıkıyoruz. Evet. Kaleyi kapıdan giriyoruz. Girdik. Giriyorlardı. Evet. Yavaş zirveye doğru çıkacağız. Ve orada bakalım manzara nasıl olacak. Tam olarak da kalenin tepesindeyiz. Böyle aşağısı yavaş yavaş görünüyor. Burada harika bir Türk bayrağımız var. Ve Size bu açıdan göstermek istiyorum öncelikle. Evet. Şimdi aşağı ineceğiz. Şuraya. Hatta şurada bile yüzmeyi planlıyoruz. Çünkü buradan gördüğüm kadar da yüzenler var. Biz de kıskandık, biz de yüzeceğiz. Bu arada böyle burası da az önceki merdivenlerden yukarı çıkış. Şurada da bir koy var. Ama oraya nasıl gidilir inanın hiçbir fikrim yok. Belki şuradan birazcık böyle yürüyerek oraya gidebiliriz. Bakalım, deneyeceğiz. Küçük, şirin, güzel bir cami var. Böyle cam ve altları buraların mozaik oldukları için böyle cam ve demirli koruma sağlamışlar. Şurada da bir sanıyorum ki bir vaftiz havuzu var. Birazdan buraya da uğramayı planlıyorum. Evet, kaleden çıktık. Şimdi yavaş yavaş aşağı doğru inme planındayız. Böyle harika çeşit çeşit renk renk ürünler burada var. Hem kamera çekip hem de bu yüksek yerde. Hoş bulduk. Kolay gelsin. İyi çalışmalar dileriz sizlere. Sağ olun. Çok lezzetli duruyor. Ve şurada da bir şeyler var. Evet arkadaşlar. Biz arabada daha yeni kahvaltı ettiğimiz için şu anda karnımız tok. O yüzden de bir şeyler yemeyi planlamıyoruz. Şu an için yemeyi planlamıyoruz. Aa, deniz kabukları. Bu arada bizimkiler de gelmeye çalışıyorlar. Buradaki arkadaşlar bize tadımlık dondurma verdiler. Harikaymış. Ve devam ediyoruz. Evet. Bu arada görmüş olduğunuz burada aynalı bir arkadaş var. Oradan her yere ışık tutuyor. I am here ayna. Amaç şu. Burada görmüş olduğunuz salıncağa çok güzel bir ışık veriyor ve fotoğraflarınızı çekiyorsunuz. Gelirseniz burası. Zaten görmemenizin imkanı yok. Böyle çok güzel bir nazar boncuklu bir duvar var. Evet. Aynalı çarşı maşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet. Kale 3 Ağız'ın aynacısı. İsim neydi?
Mustafa abi, Mustafa.
Mustafa. Buluyorsunuz. Mustafa.
Bekliyoruz. Meşhur, şuraya çıkar. Meşhur dondurmacının yerindesin de.
Meşhur dondurmacının yerindesiniz.
Abi dondurma yapılıyor, oraya çek abi şimdi.
Çektim yukarıdan.
Ver ışığı.
<laughs> Ver ışığı.
Kıyamam ya. Sen abi şurayı bir şey yapalım.
Bir dakika sırayla. Güzel. Orijinal çapalar var. Böyle.
Bu arada biz yürümeye devam ediyoruz. Ama az kaldı. Şuraya doğru gidiyoruz. Devam. Buradan devam. Evet, sonunda sanırım yüzme mekanına geldiğimizi varsayıyorum. Şöyle gösterirsem. Evet, gelmişiz. Biz de şimdi birazdan bu arkadaşlar gibi suyun içine gireceğiz. Ve takılacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam karşısı Sinema Kalesi, bayrağın orası. Oradan aşağı indik. Simene Kalesi. Simene. Oradan aşağı indik ve buradan bu aradan yürüyerek buraya geldik. Açıkçası dükkanlar arasında biraz yürümek zordu. Şimdi böyle yavaş yavaş burada biraz yüzme, yürüme, biraz tadını çıkaralım buranın. Haydi bakalım. Evet, az önce yukarıdan göstermiş olduğumuz koya şuradan <laughs> yürüyerek geldik. Biraz ayaklarımıza fena bir diken battı. Geldik. Hatta bizim ekibin yarısı da şuralardan gidiyorlar. Onlar da oralarda bir yerde yol bulmaya çalışıyorlar. Zannetmiyorum bulabileceklerini ama onlar aslında biz geldik. Şuradan sonra ineriz. Yani aslında şöyle şuradan gidip şuradan inebiliriz buraya. Çok da böyle hani güzel bir koya benziyor ama çok da böyle aman Allah'ım bir koy değil açıkçası. Ama yukarıdan çok güzel görünüyordu. Birazcık meraktan dolayı geldik. Bu arada benim eşim Sena çıldırmak üzere. <laughs> Beni bir kaşık suda boğabilir. Buraya kadar indim. Umarım sesim geliyordur oraya. Evet, bizim yukarıdaki maceralarımız bitti ve yavaş yavaş aşağıya, yani arabamızın olduğu yere doğru yürüyoruz. Orada birazcık kafe yapacağız, çay yapacağız. Buraya gelirseniz arkadaşlar bu yolculukta yanınıza su almayı kesinlikle unutmayın.
Eğer Sinema Kalesi'ni neydi senin kalenin ismi? Simene Kalesi'ni gezecekseniz müze kartınız varsa müze kartla gezebilirsiniz. Müze kartınız yoksa girişler 14 lira, bilginiz olsun. Arabalarınızı Simene Kale <laughs> bir türlü söyleyemedim. Simene Kalesi'nin arkası... Ah! Düşmedim. Düşüyordum ama düşmedim. <laughs> Simene Kalesi'nin arkasında böyle bir yol var. Oradan haritadan bakarak bulabilirsiniz. Oradan gelip biraz yürüyebilirsiniz. Çünkü bulunan bu yere sanıyorum ki araç trafiği yok. Teknelerle gelebilirsiniz. Onun dışında bakalım, gidiyoruz. Bizimkiler de keçi yolundan iniyorlar. Arkadaşlar, Kale 3 Ağız'dan Kaş'a doğru yola giderken burada güzel bir seyir terası var. Görmüş olduğunuz gibi tam aşağısı Kaş. Bu da yani şu ada Yunanistan'ın en uzak, Türkiye'de en yakın olan Meis Adası. Orası Yunanistan oluyor. Bir rivayete göre, ne kadar doğru bilmiyorum. Yani sadece duyduğum bir şey. Rahmetli Yılmaz Güney Türkiye'den kaçarken buradan karşıya yüzdüğü söyleniyor. Yani buradan oraya yüzerek kaçmış. Bu arada Kaş böyle yukarıdan da ayrıca çok güzel görünüyor. Şimdi birazdan aşağıya İnce Boğaz'a doğru gitmeyi planlıyorum. Bu taraflar da güzel ama asıl hedefim o tarafta. Merkez orası. Bu akşam bu taraflardayız. Böyle güzel bir teras. İyi seyirler dilerim size. Evet, biz seyir tepesinden aşağıya geldik. Şu anda Kaş merkezde bulunan İnce Boğaz sahilindeyiz. Burası bir halk plajı. Burada da çeşitli karavanlar var. Biz belki burada yüzeriz, belki yüzmeyiz, bilmiyorum. Ama taşların üzerine yürümek zor. Birazdan Kaş merkeze de geçeceğiz. Akşam orada olacağız. Ama burası çok güzel bir şey. Denizin rengine bakar mısınız ya? Muhteşem değil mi? Ben şuradan gidip bir denize girmek istiyorum. Müsaadenle. Şimdi burası neden İnce Boğaz deniyor? Görmüş olduğunuz gibi hemen plaj burası. Bir yol var arada ve hemen arka tarafta bir plaj daha var. Gelin birlikte gidelim. Görmüş olduğunuz gibi sahilin diğer tarafı da bu şekilde harika bir tesis. Sonunda Kaş merkeze gelebildik. Arabamızı yukarı park ettik. Aşağı doğru sahile doğru indik. Birazcık gezmek istiyoruz. Şu ötede bir plaj var. Haritadan gördüğüm kadarıyla bilmiyorum tam olarak var mı yok mu ya da girilebiliyor mu. Sadece oraya bakmaya gidiyoruz. Birazdan biraz çarşı içinden görüntü alacağım. Bu arada Kaş gayet kalabalık, güzel, yoğun.
Biz de açız birazcık. Şurada güzel bir yer var. Bir bakalım oraya. Belki orada yemek kıstırabiliriz. Belki kıstıramayız. Biz yavaş yavaş gezmeye devam edelim. Sizlere bol bol Kaş görüntüleri sunacağız. Sonra da akşam kamp atacağımız bir yer bulduk. İnşallah dolu olmaz, boş olur. Sonra da kamp atacağız. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, genelde böyle kamp videolarımızda işin böyle en güzel yerlerini görüyorsunuz. Eziyetlerini görmüyorsunuz. Biz şimdi şöyle yokuş çıkıyoruz. Market alışverişleri. Bayağıdır da geldik yani şöyle. Bayağı aşağıdan yukarı çıktık. Daha da yukarı çıkacağız şöyle. Göstermem gerekirse şu binanın oraya çıkacağız. Gösteremiyorum bile. Şuraya. <sighs> Yürümeye devam. <laughs> Yokuşta da hiç çekilmiyor canım yürümek. Ve sıcakta. Ve aç olarak. Ve yorgun ve uykusuz olarak. Son merdivenler. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Ve araç orada. Araç Ay, daha şu limandan geliyoruz ya.
Bitti.
Aşağıdan. Sıcakta yorgun olunca yokuş çıkmak biraz yoruyor. Neyse. Biz şimdi çadır kampını kurabileceğimizi düşündüğümüz bir yer var. Oraya gidiyoruz. Bakalım orada kurabilecek miyiz? Aydınlar. Biz kalktık, denize girdik. Bu miskinler halen yatıyor. Bunun halen gözü Meis Adası'nda. <laughs> Günaydın, günaydın. Evet, dün kampımızı buraya kurmuştuk. Meis Adası'na karşı bizim kamping arabacımız da burada. Tüpümüz halen burada. Evet. Bu gece buradaydık. Güzel bir yer. Herkese günaydınlar. Bizim kamp alanımızdaki işimiz bitti. Yavaş yavaş buradan Kaş merkezde bulunan Kaputaş plajına, daha sonra da Patara Antik Kenti'ne gitmeyi planlıyoruz. Akşam kamp yerinden maalesef telefonum çok kuvvetli olmadığı için gece pek çekim alamıyorum. O yüzden pek gece paylaşım yapamadım. Meis Adası'nın karşısında güzel bir İnce Boğazlı plaj var. Videolarda görmüştünüz. Orada kamp attık. Çok da güzeldi, keyifliydi, serindi. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz yolda. Daha sonra da Kaputaş'a doğru yavaş yavaş artık yolculuğumuz devam edecek. Ama gitmeden önce size Kaş'taki bu marinanın güzel bir görselini göstermek istedim. Harika bir alan. Kaş'a gelirseniz muhakkak İnceboğaz'a uğrayın, Kapotaş'a uğrayın, Patara'ya uğrayın diyorum. See you. Hadi biz yolculuğa devam. Ve Kaş'ta bulunan Mavi Mağara'nın tabelasının olduğu yerdeyiz. Şimdi böyle yavaşça sizi oraya götürmek istiyorum. Bu Mavi Mağara'ya karadan giriş yok aslında. Ama şöyle şuradan ucunu göstereyim. Bu arada ben Kaş'tan Fethiye istikametine giderken geldim. Şöyle şuradan birazcık ucundan gösterebilirim. Buraya aslında daha çok bir tekneyle, kayıkla gelirseniz daha sağlıklı olur. Evet. Buradan girişini görüyorsunuz. Burası. Şimdi burasının görüntülerini, merhaba bu arada. Ben size buranın nasıl göründüğüne ait internetten bulacağım anonim resimlerle buraya paylaşacağım. Ben aşağı inip maalesef. Aslında inebilirim. İnilebilir. Ama yüzülebilir mi? Tartışma konusu. Durum böyle. Ben Kapotaş'a doğru gidiyorum. Çok az kaldı. Hemen şurayı dönünce şurada. Hadi bak. Sonunda yolumuz bitti ve Kapotaş plajına geldik görmüş olduğunuz gibi. Birkaç fotoğraf çekindik. Şimdi size yukarıdan da birkaç görüntü göreceğim. Ve buradan hemen aşağı ineceğiz. Biraz yüzmek istiyoruz arkadaşlarla. Daha sonra da yolumuza devam edeceğiz ama şu andaki kalabalığını böyle göstermem gerekirse kamerayı alıyorum. Şöyle göstereyim. Gerçi burası her zaman böyle. Her zaman bu yolun kenarında bir araç trafiği var. Burası halen böyle şu an dönüşten de devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi gelin size burayı uçurumdan göstereyim. Renk bir kere şaheser. Huhu! Görüyorsunuz. Burası güzel. Hatta derin de bir sudur. Kaş Kapotaş plajı. Böyle. Ya şimdi biz nereden? Hemen gideceğiz. Maskesiz almıyorlar bu arada. Burada yanında görmüş olduğunuz merdivenlerden aşağı ineceğiz. Buraya giriş ücreti yok. Yani en son yoktu. Biraz merdivenleri uzun sadece. İnişimizi gerçekleştirdikten sonra da size şimdi kumsaldan görüntü alacağım. Buranın da ne kadar dik olduğunu göstereceğim size. Hadi bakalım biz içeriye gidiyoruz. Evet. Şu anda yavaş yavaş merdivenlerden aşağı inmeye başladık. Bu arada merdivenler çok uzun. Yani böyle bitmeyecek gibi dursa da bitiyor. Evet, inmeye devam. Evet, teşekkür ederim Emre. Mersi. Pandemi dönemindeyiz. Bu videoyu 2 yıl 3 yıl sonra izlediğimde inşallah. Aa doğru ya. Plajlara maskeyle giriyorduk. Bakın.
Ve artık son basamaktayız. Evet. Yavaş yavaş plaja indik. Bu arada bakın zirve orası. Alem fotoğraf çekiliyorlar. Biz devam. Evet. Geliyoruz. Yetişmedi dalga. Nasıl? Çok güzel değil mi? Gerçekten enfes bir plaj, renk kombinasyonu. Tam tepedeydik bakın. Tam şurada fotoğraf çekildik. Görüyor musun? Fotoğraf çekiliyorlar. Oradan buraya geldik. Yüzmemiz bitti. Şimdi çık Allah çık şuraya kadar. Evet, hadi bakalım. Bu arada dalgalar çok güzeldi. İki tane dalgayı böyle ciğerlerime kadar hissettik yani. Kaş'a bağlı Kalkan ilçesinden geçmeden önce şöyle bir manzarasını çekelim istedik. Sizleri birazdan Türkiye'nin çöl iklimi olan bir yere götüreceğiz. Nereye? Tabii ki de Patara Kum Tepeleri ve Patara Antik Kenti'ne gideceğiz. Hazır mısınız? Böyle güzel bir çöl iklimi görmek isterseniz, Arap kostümlerinizi giyerek çöllerde fotoğraf çekilmek isterseniz bu video tam olarak size göre. Hemen yan tarafta amfiteyatro var. Fakat tadilat sebebiyle şu anda kapalı olduğu için böyle muhteşem bir geldik. Meclis binasıymış burası. Görmüş olduğunuz gibi zaten güzel bir yazısı var. Evet. Böyle devam ediyoruz. Şu sol tarafta bir kapı var. Şu kapıdan içeceğiz. Patara halkının Marcus Antonius Itargus onurlandırma yazısıymış burası. Patara Meclis üyeleri listesi. Görmüş olduğunuz gibi buradan içeri giriyoruz. Evet, içerisi böyle yavaş yavaş kendini belli etti. Evet, görüyorsunuz. Burada bir oda vardı. Odaya gireceğim. Işıktan dolayı ha, görünüyor. Süper. Buralar arkadaşlar meclis binası olduğu için burada genelde kararlar alıyorlarmış.
Yavaş yavaş. Evet, burada da böyle bir gemi modeli var. Sanırım o zamandan kalma bir gemi modeli olsa gerek. Şimdi de Liman Caddesi'ndeyiz. Gemiden buraya doğru yürüyünce güneş var, o tarafı pek çekmek istemiyorum. Buradan da böyle içeri giriyoruz. Ve Liman Caddesi. Evet, sonunda Patara kum tepelerinin olduğu yere vardık. Burada biz birazdan biraz bir şeyler yiyip sonra şu arkadaki kum tepelerine çıkıp birazcık eğleneceğiz. Oradan size yakın çekimler alacağım. Bu arada harika bir plaj. Sırf kum. Buralara kadar da kum. Biraz sıcak bir kum. Tahtalar da var. Belki kumlardan kayarız da. Bir bakalım, bir oraya gidelim. Tekrar size çekim göstereceğim.
Temperatura caliente, lo bailan hasta los presidentes. Quémalo, nena, tú estás que quema, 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 quema.
305. Otra vez.
1, 3, 5.
Ah, Cartagena.
Una vez más.
Evet, Patara Antik Kenti'nde az önce Zumba dersim vardı online olarak, onu verdim, bitti. Hazırlandım, giyindim, doğaya ayak uydurdum ve arkadaki kum tepesine doğru yürümeye başladım. Henüz 5 metre yürüdüm ama gerçekten kumda yürümenin ve sıcağın vermiş olduğu zorlukla birazcık yoruldum diyebilirim. Ama yavaş yavaş gidelim. Hadi bakalım, yolculuk başlasın.
Ve sonunda Patara Kumtepe'nin tam olarak tepesine geldik. Görmüş olduğunuz gibi kıyafetimle ortama çok ayak uydurdum. Ayrıca kumlarda böyle gezmek insanın ayrı bir hava veriyor. Biraz ağır oluyor. Şimdi arka tarafta da görmüş olduğunuz gibi harika bir Patara plajı var. Hemen şöyle göstereyim. Burası muhteşem. Çok da güzel esiyor burası. Biz biraz daha burada fotoğraf çekmek, kumlarda oynamak istiyorduk. Ama kumlar çok sıcak, oynama olmayacak gibi. Haydi bakalım, Patara'ya gelirseniz, bu videoyu izlerseniz altına yorum yapmayı, Patara ile ilgili deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve Kaş maceramızın şu anda tam olarak sonuna geldik. Biz Patara Antik Kenti'ni gezdik, dolaştık ama bugün gerçekten hava çok sıcak. Otoparktan da anlaşıldığı üzere sanıyorum ki plaj çok kalabalık. Zaten bizim istikametimiz başka noktaya olacak. O yüzden buranın plajına girmemeye karar verdik. Buranın güzel kumlu plajı var, sığ su. Daha önceden girmiştim, tavsiye ederim. Bizim bugünlük sizlere göstereceğimiz Kaş maceramız burada sona eriyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir kusurumuz olduysa affola. Bazı bilmediğimiz yerler olmuş olabilir. Onları düzeltmeye çalışacağım. Onlar için kusura bakmayın. Hepinize iyi bir yaz, iyi bir eğlence, iyi bir kamp hayatı dilerim. Sizleri çok seviyorum. Ben Kano, kamerada da eşim Melez'e çok teşekkür ederim. Bizlere iyi yolculuklar, sizlere de iyi seyirler diliyoruz.